Efendim, Gastronomi Festivali başladı. Siz bu kapsamda ne söylemek istersiniz? Nasıl buldunuz festivali?
Festival bizim için çok iyiydi, güzel yani bayağı büyük, geniş bir alandayız. Afyonkarahisar Belediyesi Kent Tarihi ve Tanıtım Müdürlüğü olarak e, biz hizmet veriyoruz burada.
Bence çok güzel geçiyor. Bu festivalin en önemli özelliği yılda bir kez olması ve insanların dört gözle bu festivali bekliyor olması. Şimdi Afyon Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı olarak bu e, festivalde görevliyiz. Afyonkarahisar'a ait bilinmeyen su nanesi yemeğini biraz ön plana çıkartmak istiyoruz. Standımız var. Aşçılık programı olarak ilave çocuk yarışması yapacağız. Çocuk etkinliği. Pankekler hazırlayacağız. Süsleyecekler, yaratıcılıklarını kullanacaklar. İnşallah bunu da yarın gerçekleştireceğiz.
Güzel bir etkinlik oluyor her zamanki gibi. Biz her sene ilk günden geliyoruz burada lezzetleri tatmak için. Afyon'un için önemli bir festival. Böyle gelişmeleri destekliyoruz.
Çok güzel bir şey bu. yedi seneden beri devamlı yapıyoruz. Her seferinde de katılıyoruz. Yani çok güzel bir etkinlik diyebilirim yani.
Peki efendim, siz bir şef olarak Afyon lezzetlerinden hangisini yiyeceksiniz, tadacaksınız merak ediyorsunuz.
Ya ben saymakla bitmez ya. Yani hepsi de sucuğu, kaymağı, hepsi ekmek kadayıfı, her şeysi meşhur yani bizim buranın. Haşhaşı olsun, saymakla bitmez yani. Hep, hepsini tavsiye ederim herkese yemelerini.
Biz üniversite öğrencisiyiz. Gerçekten çok mutluyuz böyle bir etkinlik olduğu için. Kültürel olarak, yemek olarak harika bir etkinlik. üç yıldır geliyorum ben. Ee, çok güzel yemekler tattık. Harikaydı gerçekten.
Peki en çok Afyon lezzeti olarak hangi yemeği tatmak istiyorsun bu festivalde?
Ben hepsini deniyorum. Tüm standları gezdim yaklaşık işte. Sucuk döner olur, lokum olur. Ondan sonra çiğ köfte var orada, çok güzel. Gerçekten çok kaliteli bir etkinlik. Şimdi rekor da kırılacak herhalde. Çok on numara bir etkinlik oldu yani.
E, bu sene sucuğu ön plana çıkardılar. E, artık e, sucuğun e, tescillenmiş olarak kimseye kaptırmadan Türkiye'nin olduğunu herkese kanıtladılar. E, İnşallah da şimdi e, Guinness Rekorlar kitabına e, sucukla girecekler bu sene.
Tabii ki. E, her zamanki gibi yine coşkulu bir festivalimiz var. Bugün e, misafirlerimize bizim Afyon'umuzun geleneksel çorbalarından olan göce tarhanası çorbasını ikram ediyoruz. Burada ortalama üç bin kişiye hitap edecek şekilde bir çorba etkinliğimiz var. Yine ilerleyen günlerde ikinci ve üçüncü günde de ikramlarımızla birlikte yine burada olacağız. Biz de her zaman olduğu gibi gastronomi şehri Afyonkarahisar'ın en köklü işletmelerinden biri olarak daima desteğimizi ve ikramlarımızla birlikte buradayız efendim.
Çok beğendim, çok güzel olmuş. Afyon'umuz için gerçekten çok güzel. Hasta olduğum halde geldim. Geçen sene de geldik. Çok memnun oldum. Sucuklu şey döner tattım. Başka? Ee, şey, helvasını tattım, lokum bir de.
Valla şehrimiz için, şehrimizin tanıtımı için, işte dışarıdan gelen şeflerimizin katılımlarıyla güzel bir şenlik oluyor. Her yıl daha çok artıyor sayı. Esnaf daha çok artıyor. Şehrimizden konserlere gelen misafirlerimiz oluyor. Güzel bir ortam var yani.
Güzel bulduk. Çok güzel.
Peki en çok tatmak istediğiniz bir lezzet var mı Afyon'a özgü?
Kaymakını çok seviyorum.
Tadacak mısınız burada?
Evet, tadacağım.
Hemen diğer hanımefendiye dönelim. Efendim siz nasıl buldunuz gastronomi festivali?
Çok güzel. Biz geçen sene de katıldık. Zaten çok güzel yer.
Sevdiğimiz için geldik.
Sevdik. Evet.
Efendim çok güzel bir kıyafetle katılmışsınız. Bu kapsamda ne söylemek istersiniz?
Bizim yöreselimiz zaten de günlük giyim giyimimiz de böyle. Özel günlerde de böyle ışıldalı giyiniyoruz.
Peki nereden gelip katılıyorsunuz?
Ee, Haydarlı. Dinar Haydarlı'dan.
Ben iki senedir geliyorum, çok güzel buldum. Beğendim. Evet, aynı biz aynı Dinarlıyız ya, bizim de aynı yöresel şeylerimiz bunlar.
Bu kıyafet kapsamında siz neler söylemek istersiniz? Çok güzel, çok renkli gelmişsiniz.
He, bizim adetimiz böyle. Köyümüzün hepsi böyle giyiner bizim. Hani özel günde de başka günde de biz her zaman bunu giyeriz. Vallahi biz sucuk tatmak istedik. İşte ona geldik zaten. <laughs> Bakalım, görelim tabii. Bir şey değil. Ben de teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli. Yani daha da eğlenceler yeni başlıyor hafif hafif. Çok güzel buldum.
Peki sen hangi tadı mutlaka tatmak istiyorsun?
Yani çoğunu tattım ama ben bir keşkek denemek istiyorum. Evet.
Peki bu güzel kıyafet hakkında sen neler söylemek istersin? Sen de çok renkli katılmışsın bu güzel festivale.
Evet. Evet, e, kıyafetlerimiz çok güzel fakat görenler genellikle hep şey e, Türk yöresinin olduğunu düşünmüyorlar. Yani ben bunun bir gerçek bir Türk kıyafeti, hatta Türkmenlerin kıyafeti olduğunu söylemek istiyorum. Renklerinden dolayı çok yargılıyorlar. Yani sarı, kırmızı, yeşil olmasından dolayı. Ama yani Türk kıyafeti bizim geleneksel renklerimiz bunlar. Yani yüzyıllardır bu topraklarda. Yani o yüzden e, çok mutluyum, çok gururluyum bunları giydiğim için.
Gastro Afyon geçen seneye göre birazcık daha neydi azınlıkta bulunmakta. Lakin öğrencilerin de olmadığını ve gelmeyen insanların da bulunduğumuz süreç boyunca ikinci ve üçüncü gün neydi tekrardan toplanacağını düşünüyoruz. Ee, biz de stand olarak buraya neydi Akü Meslek Yüksekokulu olarak bir stand açtık. Ee, doğal ferahlık ve neydi yeşilliğini de burada barındırıyoruz. Aynı zamanda neydi su yeşili yemeğini de sunacağız. Bundan bir saat sonrasında e, başka sizin de sormak istedikleriniz varsa neydi olabilirim.
Eee, oldukça yoğun bir ilgi var. Eee, bu ilgiden dolayı herkese teşekkür ederiz. Eee, burada kendi standımızda da eee, Afyon'a özgü eee, Sinanpaşa ve Şuhut ilçelerinde yapılan eee, kaybolmaya yüz tutmuş eee, bir yemeği bizi gün yüzüne çıkarmak istedik. Burada da yemeğimizi gösterebiliriz, su nanesi yemeği. Eee, yemeğimiz çok güzel yemektir. Eee, yoğurtla servis edilir. Üstüne bir tık yoğurt eee, ilave edildikten sonra gayet güzel bir şekilde yenir. Yenmeye hazır durumda şu anda zaten.
Tarifini de verir misiniz peki izleyicilere?
Eee, tarifimiz için bulgur, pirinç, eee, nohut, eee, ondan sonra yeşilliklerimize lahana, eee, bu şekilde yapılıyor. Ekstra üzerine çırpılmış yoğurt, süzme yoğurttan olursa tabii ki de tercihimiz. Ama normal yoğurt üstünden de yapılabilir. Herkes evde denesin, eee, tatsın bir, baksın. Özellikle buraya geldiğinizde de hani gene sucuk olur, eee, kaymak olur. Bunları denemenizi tavsiye ederim.
Yani birazcık rüzgarın etkisiyle birazcık zorluk yaşadık ama onun haricinde gayet her şey güzel. Hazırlayan arkadaşlar gerek kendi standımız gerek diğer standlar için gayet güzel hazırlanmışlar. Belediyemiz, valiliğimiz de buna ev sahipliği yaptığı için gayet e, mutluyuz. Bütün dünyada gözler burada çoğu noktada bu konuyla ilgilenenler için. Güzel, bu konuda şehrimizin ve ülkemizin reklamı için gayet güzel bir durum.
Gastronomi festivalleri bu yedincisi uluslararası düzeyde olan, her sene daha da gelişerek ve güzelleşerek devam ediyor. Biz de Afyon Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı olarak bu gastronomi festivallerinde hep bulunuyoruz. Birkaç senedir de sıfır atık standındayız. Bu seneki tema biliyorsunuz su, yeşillik ve ferahlık. Biz de o temaya uygun bir stand hazırladık ama çok zengin bir festival alanı. Dolayısıyla hem stand kurmamız hem de gezmemiz çok keyifli bizim açımızdan.
Biz de çok mutlu olduk. Bizim için de iyi oldu.
Siz neler yapıyorsunuz burada peki?
Biz gözleme yapıyoruz, katmer yapıyoruz, patlıcanlı, sebzeli, kıymalı gözlememiz var.
Biraz tarifini istesek e, ne söylemek istersiniz?
Tarifini hemen verelim. Ee, patlıcan yaptık, kıydık ince ince. Biberleri, maydanozları, domatesleri Küçük küçük doğrayıp içine ıspanaklı peynirlerimizi yaptık.
Ya, ke- eee, ülkemiz ve eee, Afyon için eee, unutulmaz bir an. Eee, şu anda kırılmakta olan dünya rekoru da eee, sucuğuyla, Afyon'un yumurtasıyla eee, aşırı derecede gurur verici bir olay. Eee, dilerim arkası eee, farklı boyutlarda yine gelir. Geçen yıl lokum, bu yıl sucuklu yumurta.
Peki efendim, siz özellikle bu festivalde tatmak istediğiniz bir lezzet var mı?
Eee, yerel tatların hepsi birbirinden eee, üstün değildir, hep eşittir. Onların hepsine saygı duyarak bakıyoruz.
Siz nereden katılıyorsunuz?
Eee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde.
Oranın özel bir lezzeti var mı burada tanıtacağınız?
Var. Ay, eee, burada eee, ya- yarın sahnemiz var. Oradan eee, ürünler yapacağız ve yine söyleşilerde, eee, panelde de konuşmacıyız.
Ee, yine Gastro Festival'de yine bir rekora imza atıldı. Afyonkarahisar şehri için büyük gurur. Hepimiz adına büyük sevinç. Ee, eminim ki her sene daha da üzerine koyaraktan daha da büyük rekorlara imza atacağız. O yüzden biz de e, bütün emeği geçen herkes tarafından teşekkür ederiz. Büyük gurur hepimiz için.
Peki efendim.